Merhaba, ben whiscr. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta efsanevi star hediyesi açacağız. Hemen başlayalım. Belki biraz da kasarız. Hemen başlıyoruz tabii ki oyuna. Abi bug'la girmişim. Neyse bir şey olmaz. Zaten bir iki el falan sürecek. Sonra da biraz oynayacağım. Ama star hediyesini en son açacağım tabii ki. Yani efsane star hediyesini. Aa baksanıza içimden geçirdi. Hemen onu öldüreceğim. Aa ben ölüyorum. Aa! Hayır. Hayır. Ölecektim. Zor yırttım arkadaşlar. Hemen Sam'i öldürmeliyim. Onu da öldürebilirsem. Tamam güzel. O yükleri alayım hemen. Şey var. Belki bunu basarak biraz daha korunabilirim. Evet. Daha iyi oldu. Ah, oradaki şey. Hadi öldüreceğim seni. Hayır. Öldüremedik arkadaşlar.
Gotta give credit where due. Light work.
Ve kupa geldi. Süper Ender çıktı. Bir dakika. Müziği biraz düşük yapacağım. Evet, alalım ödülümüzü. Ay şaka şaka almayacağım tabii ki. Buradaki şeylerden açacağım. Arkadaşlar bir de haberiniz olsun. Benim elmaslarım ekside. Ee, niye diye soracak olursanız şey oldu. Ben yanlışlıkla <laughs> Propes aldım. O da sonra şey oldu. İşte yanlışlıkla aldığım için iade ettik ve elmaslarım böyle oldu. Ama bir şey olmaz. Ben bu efsane star hediyesini aldım. Açacağım sonra. Şimdi hangisiyle oynasak? Abi ben can yiyeceğim bugün. Edgar kasacağım. Norm Aa, ya da yok kasmayayım ya. Bu haritada kasamam. Ben ne kassam? Hmm, bakayım. yedi yüz Mortis Mortis'le oynayacağım biraz. Mortis seçelim. Efsanevi star hediyesini de açacağım videonun sonunda. Umarım güzel bir şey çıkar.
E, o Barley var. Hemen öldüreyim şunu. Hemen. Barley'i kes. Lan bu ne? Bu ne ya? Ben Mortis'le oynarken böyle bir şey yoktu. Oyuna bir şeyler eklenmiş.
Bear witness to my
Ana, ben bir deneyeceğim. Arkadaşlar bu böyle değildi. Ana, <laughs> oyun yenilenmiş direktman. Allah Allah, değişik. Tamam, güzel. Kazanmaya bildik. Edgar'ı aldım. <laughs> Ne yap ne yapmaya çalışıyor o? Abi ben böyle çok güçlü olurum Mortis'le. Çok kolay kişiler geliyor. Allah çarptım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu arada yüz abone olduk. Çok teşekkürler. Öbür oyuncu nerede ya? Kendisi öldü. <laughs> Tamam, diğerlerinden gelmemiş. Benim mega görevden beş bin. Kaç lan bu sayı? beş yüz bin hasar ver. Destansı çıktı. Sprey. Aa, sonraki mega kutuymuş. Neyse, bizim iki ödülümüz geldi. Kit'i de inşallah açacağım arkadaşlar.
Thrilled to be here.
Bakın böyle ben kit seçtim.
Whatever.
O kiti e, maxlamak için de yeteri kadar güç puanı ve altın. Maxlamak için değil de yükseltmek için yani.
Fear the darkness, for Mortis is here.
Evet. O Shelly'yi alamayabiliriz. Allah, son anda aldım valla. Canım çok az arkadaşlar. Kaç kaç lan. Hayır. Hemen saklanmalıyım.
Tamam, güzel. Allah'tan kaçmayı becerdik. Döndüğüme bakmayın, öylesine döndüm. Var ya, sana göstereceğim lan ben. Bekle oğlum sen.
Dare defy me?
Ya abi nereye gitsem arkasından. Abi basmıyor ya. Of. beş yüz. Ver. Ver baba, ver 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 ver. Bak sinirlendim. Mortis'le oynamayacağım. Kimi alsam? Düşük kupalı bir karakter alacağım. Aa, yeni karakter geliyormuş, efsanevi.
Target locked. Justice incoming.
Bir onu test edeceğim. Hadi ilk defa bakıyorum hani sizle beraber.
Floss with police tape.
Oğlum bu ne lan? Tamam, ilk seviyede bile üç bin vurdu. İlk seviye bu da galiba Piper gibi keskin nişancı mı?
You're swimming in trouble.
Oğlum karakter güzelmiş ama almayacağım.
Step aside or step into a world of trouble.
Güzel bir karakterle oynayacağım. Nerede karakter oynayacağım yani.
Fan out, everyone.
Yok, Case'le oynamayacağım. Aa, Janet'le oynayacağım.
Remember, peeps, no points for second place.
Bayağıdır oynamıyordum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Watch the birdie.
Şu kutuyu alacağım ilk önce. Gel hadi. Hadi. Tamam. Janet'le kasmak bazen zor oluyor. Aa, sekiz bitin canı çok az. üç yüz yirmi canı. Al, tamam güzel. Eledim onu. Baksanıza yükün üstünden yay... Lan yükün üstünden <laughs> trenler geç. Aa!
Groovy.
Lan hayır. Oha! yüz otuz altı canla aldım. Ama her an ezilebilirdim.
I'm high.
Tamam güzel.
You're low.
Mega kutu gelecek. Neyse biz oyunumuza bakalım.
I feel low.
Lan hayır koyma. M B yedi ne oğlum ya?
I'm playing among the stars.
I'm high. You're low. Pain.
Uçarak gideceğim. Ultimi normalde çok fazla kullanmıyorum. Nerede bu ya? Aa, orada.
I'm playing among the stars.
Orada. Lan nasıl? Arnavutluymuş. Ben Türk'üm abi. Onu öldürmem lazım. Ona Türk'ün gücünü göstereceğim. Hayır, kendim öldüm. Ama Rayları öldüm. Onu ölmedim. Evet ve Janet'te yüz altı kupa olduk arkadaşlar. Şimdi açıyorum mega kutuyu. Açtım. dokuz yazdı. Ah, parladı. Bu ne lan? Bu Ender kostümü mü? Bakacağım. Ha, Buffy'ler, Buffy alabiliyoruz. Allah'ım inşallah Mortis'in Buffy'si çıkar ya. Mortis'in Buffy'si çok iyiymiş arkadaşlar. Rastgele bastım. Hadi. Açıyoruz. Colt. Aa, güzel. Colt bazen kullanıyorum. Aa, abi ben bir maç daha girip açacağım. Son maçım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bir tane shorts videosu paylaşacağım. Hapsi mi gelsin? Yoksa e, Ber'in hapishanesinden kaçış iki mi gelsin? Yoksa Brawl Stars mı gelsin? Yorumlara yazın. Alacağım onu. Hadi. Tamam, onlar orada kapışsın. Ben de hemen dalacağım. Hayır, bana vurma, bana vurma. Tamam, hemen şu yükü alalım. Allah çarpıyordu az kalsın.
Hadi abi hadi. Obo bana çok büyük vurdu. Tamam. Hadi ya. Allah, eziliyordum arkadaşlar. Alacağım onu hadi. Elendim ama yine de açacağım. Ama ilk önce şunu alacağım. İlk önce bunu alacağım abi, hemen alalım star hediyemizi. <gasps> Efsanevi çıktı. İki tane efsanevi. Arkadaşlar. Vallahi efsanevi çıktı. Açıyorum şimdi. O yıldız gücü. Ay. Ya çok heyecanlandım ya. Evet şimdi burada o yirmi altı bin sekiz yüzde Star hediyesi. Neyse bunu açalım. Hadi bakalım ne çıkıyor. <gasps> Karakter Cordelius! Cordelius! Allah, Cordelius çıktı. Yemin ederim Cordelius çıktı. Cordelius çıktı. Abi şaka gibi. Arkadaşlar Cordelius çıktı. Yemin ederim. Allah'ım. Allah'ım Cordelius çıktı. Cordelius çıktı. Burada hangi karakter geldi? Aa, Cordelius gitti. Allah'ım Cordelius çıktı. Şükürler olsun. Oh, Cordelius çıktı arkadaşlar. Tamam, öbür video Brawl Stars. Öbür videoda da Cordelius'u sıfır kupadan kasmaya başlayacağız. Görüşmek üzere. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.